Tatlı sevmeyen var mı? Olabileceğini zannetmiyorum. Biz şimdi tatlıların dünyasını değil, dünyanın tatlılarını konuşacağız. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım deriz. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır deriz. Çok sevdiğimiz birinden bahsederken çok tatlı bir insan deriz. Tatlısız bir dünya hiç olmadı. Bana sorarsanız hiç de olmayacak. Biz şimdi bütün dünyanın tatlı kültürlerini, soframıza gelene kadar tarih boyunca hangi yolculuklardan geçtiğini adım adım izleyeceğiz. Haydi hep birlikte bir tatlı dünya turuna hazır mıyız? Haydi başlayalım. Yılın en ışıltılı, en güzel hayaller kurduğumuz zamanındayız.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
İki asırlık bir firmanın 5. kuşak temsilcisi olan sevgili Natali Stoyanov Sudan'ın misafiriyiz. Yaklaşan yeni yıl içimizi kıpır kıpır ediyor ve çok güzel hayaller kurmamızı sağlıyor. Dile benden ne dilersen diyen iç sesimizi ve çocuksu heyecanımızı bastırmaya çalışarak birlikte bir tatlı dünya turuna çıkmaya hazırlanıyoruz. Farklı ülkelerin, farklı tatlıların peşine düşmeye, onları deneyimlemeye, benimle birlikte gelmeye var mısınız? Hadi gidelim.
Deck the halls with boughs of holly.
Fındık Kıran Balesi, Rus bestekar Çaykovski'nin Uyuyan Güzel ve Kuğu Gölü'nden sonraki üçüncü ve son balesidir. Küçük Clara'nın yaklaşan yeni yıl öncesi kendisine hediye edilen oyuncak askerle sohbet etmesini, düşle gerçek arasında gidip gelen hayallerini anlatan büyülü bir masaldır. Şimdi bu öykünün yılbaşı öncesi sofralarımızla birleşmesinin öyküsünü dinlemek üzere sevgili Natali Stoyanov Sudan'ın misafiriyiz. Bu öykünün devamını birlikte dinleyelim.
Follow me in merry measure. Fa la la fa la la fa.
Yeni yıl gelirken yeni yıla özel çörekler de vitrinlerde yerini almaya başladı. Her ülkenin farklı çöreği ve buna uygun olarak gelenekleri var. Dünyanın çöreklerini konuşacağız. 2 asırlık bir firmanın hikayesini konuşacağız ve çörekleri konuşacağız ama önce biraz firmanızın tarihçesinden bahsetmek ister misin?
Tabii ki 1836 yılında ailem Makedonya'dan İstanbul'a geliyor ve Balat'a yerleşiyor. Balat'ta senin de söylediğin gibi küçük bir poğaça çörek fırını açıyor ve aslında hikaye orada başlıyor ve oradan devam ediyor. Karaköy, Sarıyer ve Üsküdar'da kendi çocuklarına, 3 tane evladına birbirlerinden hiç ayrılmama sözü verdirerek onlara, hep birbirlerine destek olma sözü verdirerek bu dükkanları açıyor. Üsküdar'da devam eden kardeş Kadıköy'e açıyor ve aslında şimdilerde bildiğimiz Kadıköy Çarşısı'nın artık sembolü haline gelmiş olan bu fırın 100 küsür yıl önce orada benim dedemin babası tarafından başlatılıyor.
Yeni yıl çöreklerinin lezzeti uzun zamana yayılarak hazırlanmasında saklı. En uzun zamanda hazırlanan panettoneyi Natalie Suda'dan dinleyelim.
2008 yılında Panettone, İtalyanların Tony'nin ekmeği aslında, yani panettone oradan geliyor.
İtalyanların, evet.
Tony'nin ekmeği. Onunla ilgili birkaç tane rivayet var. İşte Tony fakir bir adam, bir kıza aşık oluyor ama kız çok zengin. İşte kızı temsilen içine işte portakal, kızın işte gözlerini temsil eden işte üzüm falan böyle şeyler içine atıyor. İşte bu çörekleri satarak çok zengin oluyor ve kızı babası Tony'ye veriyor. Bir hikaye bu.
Büyük bir özenle hazırlanan İtalyanlara ait yılbaşına özel panettoneler Yücel Usta'nın elinden çıkarak vitrinlerde yerini almaya hazırlanıyor. Bugün yoksul Tony'nin sevdiği kıza kavuşmak için çareler ararken ürettiği ekmeğin öyküsünü dinlemek için buradayız. Aslında ekmeğin adı panettone ve Yücel Usta da bize iyi bir panettonenin bütün sırlarını Anlatmak ister belki.
Evet.
Ne dersiniz? Anlatmak ister misiniz?
Şöyle özetleyeyim, ben onu anlatayım. Mesela bu panetone yapımı aslında zaman isteyen bir ürün. Açıkçası hazırlık aşamasıyla beraber pişirme aşamasına totalde bir 36 saatimizi alıyor.
36 saat.
36 saat, evet.
Neler oluyor 36 saat süre boyunca?
36 saatte ekşi mayalı hazırlıkları oluyor. Ham madde hazırlıkları. Ve sonra dinlenme süresi çok önemli bunda. Çünkü bunda mayalama süresi kademe kademe gidiyor. Ve belli bir ısı derecesinde yapmamız gerekiyor. Her zaman o ısı derecesini takip etmemiz gerekiyor. Ne soğuk ne sıcak. 35-40 derecede biz bunu devamlı muhafaza ediyoruz.
Belki de sırrı ısıda mıdır? İyi bir panettonenin.
Yani biraz da öyle dinlendirme süresi çok önemli. Fermentasyon süresi çok önemli bunda.
Peki 36 saat sonra ne oluyor?
36 saat sonra bu fırından çıkmış oluyor ve şişlere takıp askıya almış oluyoruz.
Bunlar gibi.
Evet, bunlar gibi askıya almış oluyoruz bunları.
Böyle ne kadar kalıyor?
Böyle minimum 10-12 saat daha bekleyip totalde bir 48 saati tamamlamamız gerekiyor.
36 saat sonra 10-12 saatte böyle askıda bekliyor.
Evet. Evet, minimum. Minimum 10-12 saat askıda durması gerekiyor. Totalde 48 saatin sonunda müşterilerimize hazır şekilde sunabiliyoruz.
Sunabiliyorsunuz.
Hı hı.
Neler var içinde? Ben fındıklar falan görüyorum ama içine neler koyuyorsunuz?
İçinde şöyle söyleyeyim, portakal şekerlemesi kullanıyoruz biz bunda. Bitter çikolata, tereyağı, bal, ekşi mayamız, kendi mayamızı kullanıyoruz. Ekşi maya yaptığımız mayada. Bu şekilde üzerindeki zaten panetone şekerimiz ve kabuklu fındığımız var. Özel bir hazırladığımız üzerinde kullandığımız sosumuz var. Hem şekeri ve fındığı yapıştırması için kullanıyoruz biz bunu. Kullandığımız ve kakao var. Bazı eklemeler yapıp küçük sırlarımız var, evet.
Küçük sırlarımız var diyoruz. Sadece Aralık ayında mı yapılıyor panettone?
Bu şöyle, bu genelde yılbaşı keki olduğu için Aralık ayında yoğunlaşıyoruz yılbaşına kadar. Yılbaşından sonra bir süre daha belki arz ve talebe göre bir süre daha devam ettiğimiz oluyor.
Yücel Usta, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben şimdi sizden müsaade isteyip bir parça tadına bakmak üzere kahveyle beraber müsaadenizi isteyip gidiyorum. Çok teşekkürler.
Ne demek? Afiyet olsun.
Yılbaşının olmazsa olmazı fındık kıranlar her yeri süslemişken bu rengarenk oyuncakların hikayesini Natalie'den dinleyelim. Küçük tatlı Clara'nın yılbaşı öncesi sofralarımızla bütünleşmesini ve yeni yıl heyecanımıza fındık kıran öyküsüyle bütünleşmesini sağladığın için çok teşekkür ederiz. Bizi bir masalın içinde adeta büyüledin. Nereden esinlendin? Bu büyülü masal nereden sofralarımızla bütünleşsin istedin? Anlatmak ister misin?
Valla bu küçük adamları ben seneler önce bir yurt dışı seyahatimde görmüştüm ve çok çok beğenmiştim. Hatta öyle oldu ki bana bir fotoğraf göndermişlerdi.
Ya dedim hani siz onları bırakın da şu arkada duran fındık kıranlara bence bir bakalım demiştim. Oradan başladı bütün hikaye. Gerçekten hani tüm Türkiye çok sevdi. Bu kadar sevileceğini ben de tahmin etmiyordum. Ama herkesin gerçekten bu mutluluğa, bu hikayeye, biraz masalsı o masalın pozitif, olumlu, umut veren tarafını duymaya sanırım ihtiyacı vardı. Ki bu kadar herkes bu fındık kıranları sahiplendi. Hikayesi böyle.
Bu sevimli fındık kıranları yılbaşı öncesi çocuksu heyecanımıza ortak ettiğin için ve sofralarımıza getirdiğin için sana gerçekten minnettarım. Çünkü hepimizin yaklaşan yeni yıl öncesi böyle masallar dinlemeye fazlasıyla ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple çok teşekkür ederim. Sana evine uğur getirmesi için bir yeni yıl çiçeği getirdim.
Aa, süper, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Mutluluk ve şans getirsin.
Hepimize inşallah. Çok teşekkürler.
Yeni yılın şans dağıtan çöreği ise yılbaşı çöreği. Geleneksel olarak birçok evde yeni yılın kahvaltı sofrasında bu çörek yerini alır.
İstanbul'a çoğunlukla özgü ama bütün Türkiye'de artık bilinen bu yılbaşı çöreğinden bahsedeyim. Tabii bununla benim gönül bağım bir başka haliyle çocukluktan itibaren.
Bu geleneksel yuvarlak.
Yuvarlak, üstünde yılının yazdığı, genellikle hangi yıl mutlaka yazar, yılının yazdığı bir çörek.
Evet, yıl mutlaka yazacak.
Hamuru aşağı yukarı Paskalya çöreğine benzer. Aslında temelde en büyük farkı şeklen yuvarlak olmasıdır. Ama ilginç bir şekilde o şekil lezzetine de farklı bir katkı sağlıyor.
Sakızlı oluyor galiba.
Evet, her zaman sakızlı oluyor. Onu işte üstüne de fırından çıktığı zaman daha çörekler sıcakken üzerine de sakız atılır. Ve böyle bol sakızlı bir çörek. Orada tatlı bir adetimiz de vardır bizim. Şimdi bu ritüeli anlatıyorum. Önce yani dediğim gibi ailenin büyüğü burada şu anda temsili olarak <laughs> benim. <laughs> Parayı koyuyorum.
Tamam.
Çevirdik. Böyle çeviriyorum çöreği. Kesiyorum ve dilim seçtireceğim. İnşallah paraya denk gelmem bu arada keserken. Böyle kesiyoruz. Aslında evde kaç kişi ve ev için değerli olan, aile için değerli olan kaç hane varsa o kadar dilime bölmek adettendir. Ben şimdi temsili olarak böyle kestim.
Bir dilim seçme hakkım var değil mi?
<laughs> Evin çocukları genellikle parayı bulana kadar ilerlerler ve böylece daha çok çörek yemiş olurlar. Seç bakalım İris'cim.
Hiç bu kadar heyecanlanmamıştım.
<laughs>
2022'nin bütün herkese güzellikler getirmesini ama en çok dileklerimizin olmasını arzu ederek
Amin. <laughs> Seç bakalım.
seçmek istiyorum. 2022'nin ikisini seçiyorum. Çok heyecanlandım Natali.
Çevir bakalım. Var mı? <laughs> Yoksa bana mı kaldı? Bana kaldı.
Bunda çıkmadı.
<laughs>
Ama bu denemeydi.
Evet, tadına bak bence. Bir de şu var. Çöreği babam çok kızardı. Ona da babası çok kızarmış. Çörek çatalla bıçakla yenmez. Hatta babam öyle ki mağazada misafirlerimiz olduğunda çatalla bıçakla çöreğe tabakta yemeye çalışan olursa hemen hiç fark etmez kim oldu.
Müdahale ediyor.
Misafir de olsa kızar. O yüzden elle yiyoruz.
Peki o zaman babanın isteklerine saygıyla elimle çöreğin tadına bakıyorum.
Evet. <laughs>
Tüm dünya için yepyeni, ışıl ışıl bir yıla ve yeni umutlara kavuşma zamanı.
Stolen aslında dışarıdan baktığında böyle hani pudra şekeriyle kar yağmış gibi çok böyle hani gösterişsizmiş gibi duran fakat bir o kadar içi lezzetli ve kestiğimizde içinde badem ezmesi gizlidir ve böyle kalınca bir bant halinde. Şöyle aslında kestiğim şeyi gösterecek olursam
O içinde uzun bir badem ezmesi.
uzun boylu boyunca bir badem ezmesi ve kuru meyveler var içinde.
Benim aklım parada kaldı.
Eyvah.
Hangisinde sence?
Hadi çevireyim bakayım, sen çok merak ettin İris'ciğim.
Hı? Evet.
Burada da değil.
Burada da değil. Dükkana kaldı.
Kaldı. Burada.
Burada.
<laughs> Şu bir dakikadır vereceğim sana.
Aha.
Ama bir dakika, bir dilim daha alıyorsun.
Şans getirsin.
Arada iki dilimin arasında kalmış bu arada.
Ne yaptım, ne ettim? Parayı buldum.
<laughs>
2022 hepimize güzellikler getirsin. Afiyet olsun, tatlı olsun, güzel olsun, mutlu olsun. Teşekkür ederim. Çok mersi.
Teşekkürler.
Bu tatlı yeni yıl geleneklerini hem devam ettirmemiz hem de gelecek nesillere bu neşeli geleneği aktarmamız gerekiyor. Yeni yılda kim ne diliyorsa, kimin kalbinden ne geçiyorsa hepsinin gerçekleşmesini diliyorum. Mutlu yıllar.